Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biziyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ahırdan başladık video çekmeye. Karşıda buzağı var. Şurada.
Ha, bunun buzağısı bu.
Şurada bir tane buzağı daha var. O biraz büyük. Bu da inek.
Bunun işte.
Onun mu?
He.
He.
O küçük oranın.
He.
Nasıl arıyor biliyor musun? Ha, şu hortum var ya bu.
He.
Bundan geliyor, üstüne atıyor. Oradan şey yapıyor. Altta vana gibi bir şey var aynı.
E.
Vanayı kapatıyor.
He.
O da ne oluyor birden uzadıkça basıncı veriyor, buraya geliyor.
He.
Vanayı gevşetince memenden tutuyor.
He.
Şey yapıyor yani, bırakıyor. Ali! Gel gel.
Yemek yapacaklar arkadaşlar şimdi. Onun için ben dedim içeriden başlayayım. Bu da şey, AFAD'ın verdiği VC duş işte. Daha bağlanmadı. Bağlanması lazım. <laughs> Bahçeler, gazlar. Bizimkiler burada yemleniyorlar. Kardeşim yem attı onlara. Onlar şimdi yemleniyor. Buğday attı. Buğday yiyorlar. Ne oldu?
Esiyor.
Ne yapacaksınız ya?
Bahçenin yan tarafına
Öbür tarafta mı? Halil ne dolanıyor Halil?
Şurada bir şey.
Oradan pişireceksiniz. Gel bir öpeyim hele seni. Gel kurban olur halası. Oy gel bir öpeyim. Oh şuradan da öpeyim. Şuradan öpeyim. Oh sen de beni öp. Of ballı ballı. Arkadaşlar bu ballı ballı kuymaklı, bu kuymaklı yerim ben seni. Geliyorum. Hı.
Bak gel orada bir şey.
Geliyorum. Tamam geliyorum hadi.
Hadi şimdi şey.
Oradan pişireceksiniz. He, bura dulda esmiyor değil mi? Az esiyor. Dut ağacı. Düşen, düşen oradan. Düşen.
Düşme.
Düşen, düşen. Düşen. Gel düşen. Hı.
Bu konteynerin altı boşluk, altı şeydi arkadaşlar bunun şey taşların üstüne olduğu için şey yapmışlar. Alt odun mu var?
Altında dum var. Dum.
Kum mu?
Evet.
He.
Bak.
Pirket koymuşlar.
Ben dedim dumu.
He, kum mu?
De şurada şey.
Ne o?
Şurada şey.
Hı.
Burada aşağıda evi.
Kümes. Gazların evi mi? He, aferin. Gel.
Buraya girebilirsin şimdi.
He, gel düşme ha.
Elimden tut.
Elinden mi tutayım?
Evet.
Gel.
Bir şey.
Gel, ver elini. Hı.
Evet.
Geç.
Şurayı da çek.
Nereye çekeyim?
Şuraya.
Oraya da mı çekeyim he?
Ah.
Ah, oraya. Hey.
Baba.
Baban ne yapıyor orada?
Baba.
Şurada biber var. Patlıcan var. Fasulye var öbür tarafta. Ama fasulyeler tutmamış daha. Zeytin var. Zeytinler de az bu sene. İncir var. İncir de yok. Abim sabah toplamış hepsini. Giderken. Fatma dibine atsana. Damlamadan sulanmıyor mu? Bugün o ne kız? Bugün bura çok esiyor arkadaşlar. Aşırı derecede. Zaten görüyorsunuz biberlerden şeylerden de belli. Görüyorsunuz zaten. Esiyor. Bunlar ne yapıyor abi? Gideyim bakayım hele. Ses kesildi. Ha, odun kesiyorlar herhalde. Uy, buralar taşlık. Gelip geçmesi zor oluyor.
İşine duruyorum.
Her boktan 100 lira hakkı var.
Halil ne diyor bunlar sana? <laughs> Bak çok ayıp.
Bak bak. Çok ayıp ha.
Gel.
Siyah
Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İzleyicilerimiz merak ediyor. Soruyorlar.
Hı.
Ben de anam kalp krizi geçirdi. Apar topar yola düştük. Geldik. Biraz değişik bir şey oldu arkadaşlar. İlk önce anjiyo dediler. Muhakkak anjiyo olması gerekiyor dediler. Sonra dediler ki tamam yok gerek yok dediler. Gönderdiler anamı. Çok şükür anam da iyi.
Epeyim Allah'a şükür.
Evde he.
Hiç kaygı eylemem. Sağ olun. Allah razı olsun. Sorduğunuz yeter.
He. Onun için şimdi işte bugün normalde biz eve gidecektik. Kardeşim dedi bugün gitmeyin dedi. Yarın gidin dedi. Onun için o da şimdi yemek falan hazırlıyorlar. Balık almış. Dedi onu pişirek de dedi, yiyek dedi. O da yarın gidecek işte. Yok, pazar günü gidecek yani.
Bir pazar günü gidecek.
Pazar günü gidecek o da. Artık bakalım. Yolcu yolunda gerek.
Aynen.
Keşke anamı şey olsa da yanıma götürebilsem de işte gelin evde yalnız kalıyor bu sefer de.
Gelin yalı çocuklar var, inek var dediği gibi.
He. He. Aynen öyle. Maşallah şunun bahçesi de güzel olmuş. İyi esiyor arkadaşlar. Umarım.
Baba.
Hı. Arkadaşlar aşırı derecede estiği için yerlemeye gerek yok. Köz kendiliğinden zaten şey yapıyor. <laughs> Onun da anasının işi var.
Ha bizim ballı kızımız da.
Onlar da getir. Getir getir ver bana ver. Ver. Ha, sağ ol, teşekkür ettim. Çok su getirmişim Halil. Uçuyor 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 bura. Görseniz bakın sana nasıl esiyor. Ağaçlardan belli. Işıklar yandı artık, akşam ezanı okundu. Kedi de şurada bekliyor.
Ha bu çapıdı geçen oturdum. Geçen oturdum bunu diktim. Kızı dedim belki dedim sırtımı sararım dedim.
<laughs> Kıza nasip oldu. <laughs>
Hususi bunun için diktim bunu.
Oy kuzu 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 kuzu, ne oldu ne oldu ne oldu? İnekleri yemlediler. Öbür tarafta da balık pişiriyorlar.
İyi tamam tamam tamam.
<laughs> Sıkıntıya gelmiyor.
Evet.
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kuşum, ne oldu? Gel. Oş, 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 oş. Öksürüyor, öksürüyor. Gel. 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 Gel bakayım kucağıma gel. Şöyle ver hele ana. <laughs> Bak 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 kediye bak, kediye bak, kediye. Gördün mü kuşu kediyi? He? Gördün mü? Şimdi öbür tarafa gitsem balığı göstereceğim de nasıl göstereceğim bilmiyorum. <laughs> Ben bir gideyim balığı göstereyim de geleyim ana.
Götürüyorum da.
Şunu da götüreyim anasına vereyim. Abo esiyor bunun ağzı burnu kolu Allah'ım şey doldu, yel doldu, yel doldu. Oh balım kuymak. Onu nereye getiriyorsun? Nereye getiriyorsun onu? Burada sürecek yer mi var ona? Git yolda sür. Açın ala kapıyı. Bu durmuyor Fatma.
Niye durmuyor? Durduramıyorsun.
He. Ağzı burnu yel doldu. Al sen bunu al da yukarı git. Anamın kucağında durmadı. Hı. Abo hayvanlara da şey oldu ya. Duman oldu.
Gel bir daha var kuşu kere bu getirme.
He?
Bana diyor.
Kime diyorsun?
Fatma'ya. Vallahi bu kaydır kaydır. Ben sana diye.
Ben
Bir tane vardı onu kaybettiler. Nerede? Nerede? Nerede?
Kapıyı örtün kapıyı. Şöyle.
Al. Ben gideyim öbür tarafa bakayım o zaman. Şeye. <laughs> Dumandan gözün yandı mı?
Amanın nereye diyor bunlar?
Gel kız onlar koştu. Niye koştular? Yılan mı gördüler? Ne ettiler? Elleme elleme, yeni çevirdim onu. Sen geç otur, geç otur, ben hallederim onu. Geç. İyice bir. Yağmurun şeyi arkadaşlar baksanıza kara bulutlar çöküyor. Yağmur şimdi burada yağacak. Onun için bunun şeyi bu. Şu taraf açık ama şu taraf çok kötü. Rüzgarı görüyorsunuz zaten sesinden de belli olur. Uçuşu. Böyle esintiyi gördüm ya aklıma deprem geliyor. Ha, kedilerin her biri bir yerden çıkıyor.
Yapıyordum ki. Biberi.
Yok biber yokmuş ana.
Hadi kızım yeme gel.
Hı, yok yok gitme.
Aa şunu.
Biber olmasın boş ver. Ateş sönsün de. Ha. Yok yok gitme.
Geleyim geleyim dur.
Yok yok gitme.
Benim de canım istiyor tamam.
Yok yok gitme. Turşu var ondan yerik şey bir domates turşusu.
Olsun dur.
Arkadaşlar Fatma pilavı pişirmiş. Şurada da şöyle kebabımızı
Yengem nerede?
şöyle indirek. He?
Yengem nerede?
Çocuğu emziriyor.
He.
Ben de seni içeridesin sandım. Baktım aman diyorum Mustafa yok mu burada dedim.
Ben aşağı gittim, ayaklarımı yıkadım dedim.
He iyi etmişsin.
Ayağımın altı saman oldu ya hep.
He ineğinle uğraştınız ya ondan.
Hmm. Şimdi lavaboya gideceğim.
Neye gideceksin?
Lavaboya gideceğim.
Şimdi?
Sıkıştım.
Ulan öldüm kebabı pişirene kadar mübarek. Sanki gözümün içine girdi şeyler, ateşler. Kız onu kız kız kız. Kız.
Ona kız lan. Kız lan.
Kız kız.
Gitti.
Ha, çok doldurdun demeyin arkadaşlar. Ortaya koyacağız çünkü iki tabak. Hepimiz yiyeceğiz. Ayrı ayrı tabaklara koymuyor çünkü.
İyi esiyor valla.
Şunu da koyayım. Şöyle sofrada göster oğlum. Sofra burada balık var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kardeşim kızarttı bunu.
Güzel kebap.
Şurada da kebap var. Onu da ben pişirdim. Üstüne de biberleri koydum. Yanık değil sadece derileri öyle. Biraz fazla kızarttırdım.
Hala bak hele yağ verdim yukarı götür diye gelmiş sofraya katmış.
Ay, getirmiş sofraya koymuş. Dışarıda çok acayip esiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.